Yoksa gelin Letalet Hanım yokken biliyoruz yani hiç böyle şey yok bende yani. Ama o gelince nedense kilo alıyoruz. Çünkü ne yapıyor? Atıyor önümüze yemekleri, güzel yemekleri. Şimdi yeme, ben de yemek sevi seviyorum ya, siz tanıyorsunuz beni. Yemek yemeyi seviyorum. Ona göre de şimdi hayır da diyemiyorum. Artık ne yapalım, yiyorum. O da zaten hoşuna gidiyor ben yiyince. Ama bakıyor kilo alıyorum, bu sefer kızıyor. Ne yapalım? Böyle yani. Evet arkadaşlar, dedik ki bugünkü konumuz oruç değil mi? Şimdi biz oruçla ilgili olan ayetlerin hepsini yazdıracağım burada şimdi size bu konuyla alakalı. Sonra da anlatmaya başlayacağım. Bazı ayetleri okuyacağım kitaptan, bazılarını okumayacağım. Ama zaten ben okumasam da siz e, benim anlattıklarımdan e, neyi anlattığımı zaten anlamış olacaksınız. O yüzden de e, o e, ayetlere baktığınızda anlamış olacaksınız. O nedenle de ben öncelikle her zaman yaptığımız gibi bu oruçla ilgili olan ayetleri size bir yazdırayım. Evet, onları bir yazın. Yazamayan arkadaşlar da zaten videodan, bunları biliyorsunuz beşer dakikalık video haline bölüyoruz. Beşer dakikalık video haline böldüğümüzde bunları oradan gayet rahat bir şekilde şey yaparsınız. Yani e, bakarsınız, yazarsınız, kontrol edersiniz. Evet, aslında e, burada arkadaşlar İsa'nın bize söylediği e, sözle başlayacağız. Oruçla ilgili o ayetlerle başlayacağız. Matta dördüncü bölüm ikinci ayet. Burada e, biliyorsunuz ki İsa'nın tuttuğu oruç var. Tamam mı? Burada o. Daha sonra evet, Matta dördüncü bölüm dördüncü fasıl ikinci ayet.
İkinci ay.
Evet, daha sonra e, yine Matta'da arkadaşlar, başka diğer kitaplarda da var ama biz sadece Matta'yı söyleyeceğiz. Bu iki ayet önemli, bu iki yer. Bir de e, Matta altıncı bölüm on altıncı ayede İsa nasıl oruç tutmamız gerektiğini, yani nasıl bir tavırda, nasıl bir şekilde oruç tutmamız gerektiğini bize orada söylüyor. Kısa yoldan. Ve bir de o ayetler var. Bu önemli olan ayetler bunlar. Bunun dışında artık ne şekilde oruç tutacağız, neyle ilgili oruç tutabiliriz, neyle ilgili oruç tutmamız gerekiyor, bunlarla ilgili ayetleri şimdi bize söyleyeceğim. Ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki toplamda yedi olay için oruç tutabiliriz biz. yedi çeşit orucumuz var. yedi şekilde oruç tutabiliriz.
Yedi olay.
yedi şekilde oruç tutarız. Ve ayrıca bir de Tanrı'nın bizden istediği, Tanrı'nın söylediği sekizinci bir oruç var. Tamam mı? O da sekizinci oruçtur. Şimdi e, aslında bu sekizinci oruç, bu hani Tanrı'yı Manrı'yı inanmayan, Tanrı'yla alakası olmayan o insanları da ilgilendiriyor biraz. Aslında o Tanrı'nın söylediği orucu o insanların çoğu tutuyor bile. Kendileri farkında değil.
O yüzden onu da e, e, şey yapacağız, anlatacağız birazdan. Ve e, şunu da söylemek istiyorum ki bu ayetleri şimdi yazdırayım. Ondan sonra da önce bir orucu kısaca tarif edeceğim size. Daha sonra da anlatmaya başlayacağız. Evet, ayetleri yazdırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, Hakimler kitabı yirmi, yirminci bölüm yirmi altıncı ayet. Hakimler kitabı yirminci bölüm yirmi altıncı ayet. Ve devam ediyoruz. birinci Samuel yedinci bölüm altıncı ayet. birinci Samuel yedinci bölüm altıncı ayet. Yine birinci Samuel otuz birinci bölüm on üçüncü ayet. Tekrar söylüyorum. birinci Samuel otuz birinci bölüm on üçüncü ayet. Evet. Yine ikinci Samuel on ikinci bölüm on altıncı ayet. ikinci Samuel on ikinci bölüm on altıncı ayet. Evet. ikinci Samuel tekrar on ikinci bölüm yirmi ikinci ayet. ikinci Samuel on ikinci bölüm yirmi ikinci ayet. Ve Ezra, Ezra kitabında sekizinci bölüm yirmi birinci ayet. sekizinci bölüm yirmi birinci ayet. Ve Ester kitabında kırkıncı bölüm, kırk, e, dördüncü bölüm, özür dilerim. dördüncü bölüm e, üçten on altıya kadar olan ayetler. dördüncü bölüm Ester kitabında dördüncü bölüm üçten on altıya kadar olan ayetler. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıya kadar olan ayetler. Peki niye? Çünkü konuyu anlayabilmeniz için. Anladınız mı? Burada tek ayetle ilgili değil. Evet. Ve Yeremya otuz altıncı bölüm dokuzuncu ayet. Yeremya kitabında otuz altıncı bölüm dokuzuncu ayet. Ve Yunus kitabında üçüncü bölüm üçüncü